Çoğu zaman belirti vermeden ilerleyen prostat kanserinin erken dönemde fark edilmesi, tedavi seçeneklerini arttırarak hastanın hayatta kalma şansını ve yaşam kalitesini arttırmaya olanak sağlar. Peki prostat kanserinin tedavi yöntemleri nelerdir?
Prostat kanseri yaşlanan erkekte en çok görülen iki kanser türünden biridir. Bu kadar yüksek sıklıkta görülen bir kanser türünün tabii ki tanısı, tedavisi ve takibi son derece önem arz eder. Mutlaka bir rektal muayene dediğimiz bir ürolog muayenesi de prostat kanserinin erken tanısında son derece önemli. Erken tanıda PSA'nın önemli. Baktınız PSA'da bir hareket var, yükselme var. O zaman ne yapıyoruz? Prostata bir MR yaptırıyoruz. Ya da transrektal ultrason, mikro ultrason tekniğiyle bir prostatik inceleme yapıyoruz. Burada şüpheli bir lezyon çıkarsa o zaman dönüp bir füzyon biyopsi dediğimiz prostata biyopsi yapıyoruz.
Prostat kanseri tedavisinin en önemli belirleyicileri hastalığın evresi ve hastanın bulunduğu risk grubudur. Başlangıç evresinde ve düşük risk grubundaki hastalar ameliyatsız bir şekilde tedavi edilebilir.
Eğer bir hasta yaş grubu ne olursa olsun düşük risk grubunu oluşturuyorsa burada da Gleason skoru düşük olacak, PSA'sı düşük olacak ve biyopsideki kor sayısı düşük olacak. Bu vakalara robotik HIFU yapabiliriz. İşte erken dönem olan, yakalanmış ya da düşük risk grubunda olan bu prostat kanserlerinde bu bir cerrahi metot değil. Aslında minimal invaziv bir metot. Ameliyathane şartlarında yapılan, anestezi altında yapılan ve ortalama süresi 45 dakika ile 1 saat arasında süren günübirlik bir işlemden söz ediyoruz. Özellikle robotik radikal prostatektomi tabii son derece altın popüler ve altın standart yöntem olarak kabul ettiğimiz bu metodu biz de 15 yıldır yapıyoruz. Ancak düşük risk grubu için özellikle bu metodun ortaya çıkması ve kazanılması bu grup hastanın cerrahiden de kurtulmasını sağlayacak. Dolayısıyla daha basit metotlarla hastanın yaşam kalitesini etkilemeden bir tedavi modelini uygulamış olacağız.